Mona Rosa, siyah güller, ak güller, Geyvenin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Senin yüzünden kana batacak Mona Rosa, siyah güller, ak güller. Olur aya karşı kirli çakallar, tavşanlar ürkek ürkek bakarlar da. Mona Rosa, bugün bende bir hal var. Yağmur iğri iğri düşer toprağa. Olur aya karşı kirli çakallar.
Sizlerle bizleri böyle güzel bir akşamda, böyle güzel bir vesileyle buluşturan Yalova Belediye'mize, Kültür Müdürlüğümüze ve bütün çalışanlara güçlü bir alkışla teşekkür ederim.
Bu akşam Sayın Serdar Tuncer bizlerleydi. Ben hoş sohbet ve muhabbetleri için kendilerine teşekkür ediyorum. Fikir dünyamızın rehberlerinden, diriliş neslimizin öncüsü Sezai Karakoç Üstadımızın dünya sürgününü tamamlamasının en sevgilisine kavuşmasının üzerinden 2 yıl geçti. Cenab-ı Allah'tan gani gani rahmet diliyorum. Mekanı cennet, makamı âli olsun diyorum. Belediye Başkan Vekilimiz yurt dışı seyahatleri münasebetiyle aramızda değiller. Her birinize ve sizlere ayrı ayrı teşekkürleri var. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Güneş aydınlığına bir nişan yüzü, bir kapı sesi seni hatırlatır her zaman bana. Zeytin.